Arkadaşlar şimdi aşı için bir numune aldık. Bu hangi ağaç olursa olsun hiç fark etmez. İlk yapacağımız iş yapraklarından arındırmaktır. Çünkü burada bir yara alanı var ve artık kökten uzaklaştı. Bu gövdenin suyunu hızlı bir şekilde bu yapraklar çeker. Bu sebepten dolayı yapraklarını kesmek, yapraklarından arındırmak lazım ki çeliğin ömrü uzun olsun veya yapılan aşılarda tutma oranı yüksek olsun. Bu arkadaşlar bizim sitede e, ileriki evlerin birisinin önünde gördüğüm bir keçi boynuzu ağacı. O kadar mükemmel meyveleri vardı ki şu anda meyvelerini görüyorsunuz. Ya böyle görür görmez aşık oldum resmen ağaca. Hatta böyle videosunu çekerken aklıma geldi. E, kapılarını çalsam böyle bir numune istesem olur mu acaba falan diye. Sonra cesaretimi topladım. E, kapıyı çaldım. Sağ olsunlar onlar da çok böyle sıcak kanlı davrandılar. Güler yüzlü davrandılar. Hatta aşılar üzerine biraz sohbet muhabbet falan da ettik. Bir parça bu meyvelerini görmüş olduğunuz ağaçtan numune aldım. İlk yapılacak iş şudur arkadaşlar. Hemen yapraklarından arındıralım. Çünkü yaprakları bu gövdenin suyunu çekeceğinden dolayı gördünüz mü? Bu hale getirdikten sonra artık yine tabii ki e, makas falan da yoktu yanımda. Böyle kırarak aldım. Şurayı da güzel bir kesim yapayım. Evet. İşte bakınız bu aşı numunesini şimdi her bir göz, bakın yaprak üzerindeki o gözleri farklı farklı bahçemizdeki aşısız keçi boynuzu ağaçlarına aşı yapacağım ve inşallah bunlardan tuttuğu takdirde biz de öyle güzel meyveler olan keçi boynuzu ağacına ulaşmış, kavuşmuş olacağız. Bu ilk yapılması gereken işti. Aşı numunesini aldıktan sonra ilk yapılacak iş gövdeyi yapraklarından arındırmaktır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.